Aa, peki U F O'ya bakacağız mı ya? Çok uzun sürecektir. Var mı önce öyle bir? Yarın sevgilin olsa tekrar oynar mısın? Yarın sevgilim olsa oynamam. Sevgilimin önce bu kadar buna layık mı sevgilim ondan emin olmam gerekir. Telltale yazınca ne çıkıyor mesela? All Telltale Games. Telltale Protagonist. Personage did the Telltale Games. O ne demek? Burada mesela karakterler mi var? Ama Big Ben Big falan da mı var? O zaman boş ver. Aa. Tüm Telltale karakterleri. Bu sadece The Walking Dead mi? Öyle görünüyor. Tamam. Let's go. Yap yap. yüz yirmi sekiz tur yap. Hızlı hızlı oynayalım. Bu ne ya? Bu gitmiyor mu ha? Aa, Beatrice'e kadar mı var? Lily. Belli yani. Lee Clem falan çıkacak değil mi? Hızlı hızlı yapalım. Yani John silik bir karakter. O kadar da değil. Tamam, Lee'yi sevmem, şey, Jane'i sevmem ama kim lan amına koyayım? Carlos. En ateşli hanımefendiler yapalım. Ee, Kate diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Big Ben. Tabii ki Walter. Paige kim daha? Yine unuttum, yine hatırladım amına koyayım. Ee, Gabe galiba. Gabe olduğunu düşünüyorum. Lily daha iyi canım. Yani Alex'i ne gördük? Bonnie. Yani Clementine bir, Clementine iki var. Clementine farklı hallerini de kapıştıracağız ha. Roy? Ha şu herif. Hey hey hey. Dokun amına koyayım. Var ya, çok fotoğrafları iyi seçmiş. Oo. Ben bu arada e, ekranı kapatıyorum. Şöyle yapayım kendime.
<sighs> Molly'dir. Molly'dir abi. Minerva iyi ama Molly'dir. James kim la? Ee, yabancı tabi. Sıdik kimse değil yani. Michonne'daki hiç kimse çok yukarılara çıkamaz. Maria'nın sahneye bak. Kenny iki tabii ki ya. Kenny bir. Abi herkesi koymuş bu arada. Bence Samantha daha iyi tabii Omar'dan, evet. Yani Michonne çok iyi bir oyun değildi de Samantha iyi bir karakterdi. Oo, polis var. Polisi kimse yenemeyecek. Mark deyince abi bacaklarının etini mi koymuş orası çocuğu? Vay amına koyayım. Berto kim la? Bu arada sevgili Atilla'ya Kral Geek olduğu için çok teşekkür ediyorum. Sizler de katıl butonuna basarak ekstra ayrıcalıklardan yararlanabilir. Sıradaki videoyu seçebilirsiniz. Michonne'daki adam mı Berto? Danny mi Sarita mı? Danny daha çok ıı, renk kattı diyeyim. Daha akılda kalıcı bir karakter Sarita'dan. Barber. Aman, o okun fotoğrafını bulamamışım. Bu ne amına koyayım bu arada? Violet tabii, Rose yani köpeği sikeyim. Omid. İkisini de severim ama tabii Carly. Joan mu boşluk mu? Aslında boşluğun da çok şansı vardı. Tutti personality ditti ve soruları. James mi Jesus mı? Aa. Hmm, mesela ilginç. Ya Jesus sırf dizideki Jesus diye ya. James'tir. James en azından ilginç bir karakterdi. Kafayı yemişti falan yani. <laughs> Ne diyor fotoğrafı amına koyayım. Zachary kimdi ya? Ruby'yi hatırlıyor, hatırlıyorum diye Ruby'ye bastım. Oha amına koyayım. Bu nasıl bu erken final oldu? Clementine iki mi A J mi? İkinci sezon Clementine favori Clementine'ımdır. Üzgünüm. Üzgünüm A J. Üzgünüm. Zombi öldürmeyin hüyü amına koyayım. Ten. Tam vuruldağını koymuş.
Greg kim la? İkiye bastım. Clementine üç. Luke. Clementine dört. Abi Clementine'ları nasıl karşılaştıracağız? İlginç olacak o da. Of, otuz birinci Willy tabii ki final hak ediyor. Trip Michonne'da harbiden akılda kalan karakter var. Sadece Michonne var. Evet, gerçekten öyle. Lan Norma da mesela iyiydi. Davasında haklıydı. O biraz ilginçti en azından. Marlon. Yani David tabii. Badger'dan. Abi yerine boş seçseydin ya. Bombi de Merda. Bunlar çocuklukları mı? Reggie. Reggie'yi seçelim bari ama. Köprüden attığı kısım. Ha, ikinci tura geçtik mi? Tamam, hemen hızlı bir tuvalet molası veriyorum. Geliyorum. Ah. Okey. Rebecca mı James mi? James. Mariana mı Lily mi? Mariana'nın çok potansiyeli vardı ama bir tane Lily var gördüğüm kadarıyla. O yüzden bunu all time bütün Lily'ler olarak değerlendirirsek Mariana'yı çok kısa gördük. O yüzden Lily'dir. James kim amına koyayım diyorum ve Orospu Eleanor'u seçiyorum. Erken Lee, erken falan üç kez Lee Clem'ile. Troy mu Michonne mu? Mesela Michonne. Mark mı <laughs> Clementine dört mü? Clementine dört. Afiyet olsun abi Mark. Walter mı Max mi? Walter. Lee mi Beatrice mi? Tabii ki Beatrice. Kadar e, köklü bir karakter olamaz Beatrice kadar. Omid mi Irene mi? Omid. Reggie mi Javier mi? Javier. Javier'i tamam okey. Javier kendi kötü karakteri de bu arada. Andy mi Paige mi? Andy. Şundakiler hepsi eğlenecek abi. Kenny iki mi Luke mu? <laughs> Ya ne diyorsunuz chat? Kenny ikinci sezon Kenny'si mi Luke mu? Basıyorum Kenny'e. Kenny'ciyim. Luke'u da severim ama Kenny'ciyim. Violet mu Carlos mu? Carlos'u sikeyim. Ama Violet'u da sikeyim. İkinci sezonda iyi bir karakter olsun diye koymuşlar gibiydi. Luke, ha, değil mi? Ha, ilk sezon Lily'si varmış lan. İlk sezon Lily mi Nick mi? Lily Orospu adın tekiydi ya. Şey Nick Orospu adın tekiydi pardon. Katja mı John mu? Ha. John daha iyiydi bu arada Katja'dan ya. Katja'nın çok karakteri yoktu. John yine bayağı üçüncü sezona bayağı... Yani John olmasa daha da kötü bir senaryo olacaktı üçüncü sezon.
Hadi Clem'e yardımcı karakter olsun değil mi? Değil mi? Luke'un koyulma amacı biraz öyleydi. Duck mı Jonas? Jonas kim abi? Neyse Duck da. Duck kim asıl amına. Oo, oo, oo. Uwufufu tanrıları. Uwufufu tanrıları çalışıyor. Molly mi Jane mi? Vay amına koyayım be. Arkadaşlar Molly'ciyim. Molly'dir, Jane'in yanı yoktu. Molly siker bu arada. E, chatle hemfikiriz. Tamam. Molly'ciyim, evet ben de Molly'ciyim. E, Matthew mu Lingard mı? E, <laughs> abi ben Lingard seçeceğim tabii. Matthew'u hiç görmedik tabii. Jane kendisini asar zaten kazanırsa değil mi? Doug mı Trip mi? Oo, bu da iyi bu arada. Doug mı Trip mi? Allah. Ne oldu? Kamera gitti yanlışlıkla dizim çarpınca. Trip diyeceğim, Doug'ı fazla görmedik. Ben de Trip'e basacağım galiba. Trip'i severim ya. Trip'i daha çok seviyorum evet. Larry mi Glenn mi? <laughs> Larry'nin götünü sikeyim ya. Glenn'e bu arada oyundaki Glenn muamelesi yapacağım. Clementine bir mi Christa mı? Clementine bir. Christa iyidir ama. Bonnie mi Louis mi? Louis. Bonnie'yi sikeyim. Orospu Bonnie. Danny mi Clementine iki mi? Clementine iki. Samantha mı Clementine üç mü? Clementine üç. Carly mi Norma mı? Carly. Brenda mı Carver mı? Oo, hangisi daha mesela hangisi daha iyi bir kötü karakter? Carver. Carver. Alvin Ruby. Hangisi daha çok renk kattı? İkisi de bir bok katmadı. Siz ne diyorsunuz? Siz ne derseniz ona basayım. Hadi Alvin diyeyim. İkisi de boş yer. Alvin fazla görmedik bir yere kadar. Bastım Alvin. Geçemiyoruz mu? Ben. Stranger mı Conrad mı? Conrad'i sikeyim. Stranger. Stranger en azından iyiydi bayağı ya. Hikayede çok yeri var. Abi David mi polis mi? Arkadaşlar polis bence her şeyin başlangıcı ama ee, David'e basıyorum. Üzgünüm polis. Üzgünüm. Erken gitti polis. Finale taşırım diyordum. Birinci sezonda arabayı iten reis olsaydı iyiydi. Evet, orospu evladı Sarama otuz birinci bölümü. otuz birinci bölümü tabii ki. Chuck Arvo. Chuck. Kenny bir Marlon. Kenny bir. Polisin derin bir lore'u vardı kesin değil mi? Walter mı John mu? Walter.
Molly Ten. Molly. Chuck Violet. Violet abi üzgünüm, ben Violet çok severim. Trip Lily. Hmm. Hmm. Lily ya. Lily iyiydi. İyi bir villain'dı bence Lily. Lily de ölmedi ya amına koyayım şu hikayede. Bastım Lily'ye. Wow, bu arada e, Blamek sen Viking şapkasını almışsın. Atilla da kral şeyinden tacını almış lan. O kadar altı yedi ay geçmişsiniz. Trip'ti bu arada. Alvin Omid. Omid. Carver James. Carver'a basacağım baylar. Ama ikisinin de verdiği renk çok iyi. İkisi de okey bence. Ama Carver'a basacağım. O da ikinci sezon daha güzeldi diye galiba. Clementine dört. Ha. Ne diyorsunuz? Birinci sezon Lily mi yabancı mı? Ben galiba yabancıya basacağım. Birinci sezon Lily pek aklımda iyi kalmadı çünkü. Yabancının yer ettiği kısım daha iyiydi bence. Değil mi? Bastım. Javier Luis. Javier ya. Javier, Javier. Bizi sikeyim yani. Javier'dir. Ben de aynı fikirdeyim. Yabancının hikaye gelişi güzeldi değil mi? Bastım Javier'a. Javier. Aa, otuz birinci bölümü ikinci sezon Kenny'me siktir ya. otuz birinci bölümü erken elendi. Ken dedim gerçi iyi dayanmış. Çeyrek finaldeyiz. Birinci sezon Kenny, evet. Lee mi? Üçüncü sezon Clementine mi? Aa, üçüncü sezon Clementine biraz yan karakter gibiydi. O yüzden en zayıf Clementine'dır üçüncü sezon Clementine. O yüzden Lee'ye bastım. Lingard mı? İlk Clementine mı? Tabii ki birinci sezon Clementine. Oo, Carly mi David mi? Bu fotoğrafı da güzelleştirmişler bayağı. Ne diyorsunuz chat? Carly mi David mi? Ben ikisini de çok severim. David'in galiba daha iyi bir e, karakter çeşitliliği olduğunu düşünüyorum. Carly ilk sezonda diye yer etti ama David gri bir karakter olmasıyla bence öne geçiyor. David bir tık önde, David iyi, aynı fikirdeyiz. Bastım. Görüşürüz Carly. Michonne mu Eleanor mu? Eleanor'u sikeyim. Michonne.
Andy mi Clementine iki mi? Clementine iki. Bu nasıl şimdi? Kendileri nasıl karşılayacağız karakterleri? Uuu, Molly mi Violet mı? Bana kalsa Violet chat. Ne diyorsunuz? Ama Molly'yi de, Molly de çok okey ama Violet'ı daha çok gördük diye düşünüyorum ben artık bu noktada. Molly'dir. Molly. Molly'nin ufaklığı Violet. Aa, chat aynı fikirde olamadık ya. Violet'a basacağım. Üzgünüm. Üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Ama Molly bir de bir episode gördük abi. Clementine dört mi Lily mi? Clementine dört. Clementine iki mi David mi? Clementine iki. Çıktım abonelikten. Dava. Dava niye açıyorsun? Kenny bir mi Michonne mu? Aa. Kenny bir ya. Aa. Ne diyorsunuz chat? İzleyicisine önem vermek yayıncı mı olur? Terbiyesiz. Terbiyesiz çok iyi. Ne diyorsunuz diyor. Michonne'u izleyen kim? Atilla sen izledin sonra. Bulamek sen de izledin galiba Michonne'u. Ne diyorsunuz? Violet sevgisi var bu adamda. Michonne sevemedim Kenny o yüzden. Değil mi? Michonne hikaye bakımından. Ama bu sadece ilk sezon Kenny, öyle düşün. Ne dediğimiz umurundan bir adam. Kenny'dir. Ha, hadi öyle olsun. İlk Clementine mi Stranger mı? İlk Clementine olmasa Stranger olmazdı. O yüzden Clementine bire bastım. Lee'ye bastım burada. Carver iyi bile dayanmış amına koyayım. Kenny iki. Ha, Javier mi Omid mi? Hmm, aynı mizaha sahip karakterler. Javier'e basacağım ben bu arada büyük ihtimalle. Ne diyorsunuz? Javier. Omid. Javier'e bastım ya. Omid'i de severim da. Lee mi Violet mı? Arkadaşlar <laughs> ben ama bir şey söyleyeyim. Violet bence çok köklü bir karakter. Kazanabileceğim bir tartışma değil bu. Tamam geçtim. Javier mi Clementine iki mi? Clementine iki. Ha mesela son sezon Clementine mi ilk sezon Kenny mi? Sadece son sezon Clementine'ı düşünürsek son sezon Clementine ya. İkinci sezon Kenny'yi daha çok severim ben. Sadece sezonlar açısından <laughs> günün geri kalan da yüzüm gülecek, elendi. Violet elendi. <laughs> Aa, nasıl gülüyor. Amına koydum ya. İkinci sezon Kenny'yi daha şu an ağır basıyor benim için abi. Kendi doğru bildik en azından tartışmaya açık bir karakter ya. O daha çeşitli yapıyor adamı.
İkinci sezon Clementine bence daha iyi. Daha çok karakter gelişimi var. İkinci sezon oyun olarak da daha iyi. dört daha iyi bence. Abi dörtte çünkü karakter gelişimi böyle tamamlamış bir Clementine vardı. Lee gibi bir şeydi yani. Orada artık jenerasyon aktarımı söz konusuydu, anladın mı? Biz daha çok A J'yi korumaya odaklanıyorduk falan. Ama ikinci sezon Clementine'da böyle hala bir şeyler görüyorduk. Güçlü kalmaya çalışan küçük bir kızdık. O yüzden belki de daha çok empati yapabilmişimdir. Daha ezik olduğu için. A J ile arası koruması, arkadaş ilişkisi, sevgisi falan. O konuda öyle ama ben direkt o hangisini daha çok seviyorum diye düşündüm. Burada peki ne diyorsunuz? Kenny lobisi. Lee ya değil mi? The Walking Dead'in Ned Stark'ıdır Lee. Sorma hata. Ha. Ben yine galiba Lee'ye basarım. Bu final mi? Lee kazandı. Ya daha ta kim kazanacaktı ki zaten? En çok zaten Lee kazanmış. Yani. yedi yüz X P oley. Evet, yine de Lee kazanmış oldu. Lee Allah'tan Ned Stark kadar az görmedim iki gözümün çiçeğini, değil mi? Amına koyayım, Alvin on ikinci sıra nasıl olur ya? Neyse. Evet. Agalar. Ee, umarımız burada... Ananı sikeyim, ne oldu? Umarımız burada bitiyor gibi.